İşte günlük insan bir insanın ne kadar su ihtiyacı olduğunu, içme suyu ihtiyacı olduğunu, işte günde iki litre olsa dört kişinin bir yaşadığı bir yerde sekiz litre gibi bir suya ihtiyacımız var. Bu sadece içme suyu ama. Ee, bunun için e, bizim standart bir cihazımız var. Temsilcisi olduğumuz markamız Water Jobs. Filtreler e, ithal ürünlerdir. Dış kasası Türkiye'de fabrikamızda yapılıyor. Ee, içindeki filtreler N S F ve F D A onaylı. Standart beş aşamalı filtre var. Ama biz bunu altıncı aşama, yedinci aşama gibi, işte suyu alkali hale getirmek gibi veya mineral yoğunluğunu artırmak gibi, e, ilave filtreler koyabiliyoruz. Tabii suyu çok yavaş arıttığı için bizim bir biriktirme tankına ihtiyacımız var.